Bu oyunda çalıları toplayıp evinizi yapabilir, bağırarak hayvanları korkutabilir, elinize gitar alıp çalabilir, bir insanı kovalayıp onu havaya kaldırabilirsiniz. Tabii bunların dışında yapmanız gereken bazı şeyler var. Mesela kameraları kırmanız gerekiyor. Ve hayatta kalmak için balık avına çıkmanız veya mantarları yemeniz gerekiyor. Aynı zamanda insanlardan bulduğunuz eşyaları evinize götürüp koleksiyonunu yapabiliyorsunuz. Bu oyunda ise hayvanlar alıp bir hayvanat bahçesi kuruyorsunuz. Tabii onları beslemeniz gerekiyor, temizlemeniz gerekiyor.
Dönmüyor ki bu.
Tabii burada bir şikayetim olacak. Bu çuvalı ters döndürüp dökmek gerekiyormuş. Yani o ters döndürmesi çok uğraştırıcı oluyor mouse'la.
Dökünce canlanıyor abi, garip.
Aç bırakınca hayvanlar ölüyor ama nasıl oluyorsa yem koyunca hemen canlanıyorlar. Araba kullanmak şart ama araba kullanması da beni gıcık etti. Ya araba takılıyor ya arkasındaki şey ters dönüp bütün eşyaları düşürüyor. Konteyneri zaten helikopter uzağa bırakıyor. Abi yeter ama ya. Her şeye geçtim ama her şeyden daha büyük bir sıkıntı var.
Ne oldu lan, tepkiye bak. Hiç mi tavuk görmedin?
Bu tepkiden de daha büyük bir sorun var.
Bu, bu haritanın bir anlamı yok ki.
Haritadan da daha büyük bir problem var. Cool mu? Abi hayvan ölü, farkında mısın? Yapamamışlar bunu. Bu oyunda ise hot dog, hamburger, patates kızartması gibi birçok yemeği pişirip satabiliyoruz. Bu oyunda leveller mevcut. Levellere göre farklı farklı mekanlarda hot dog satabiliyoruz. Müşterilere hot dog sattığımız gibi aynı zamanda fast delivery yapabiliyoruz. Işıkları değiştirerek aracımıza farklı bir ambiyans da katabiliyoruz. Oyunu hem tek başınıza oynayabilir ya da arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Bence keyifli bir oyun olmuş.